Saat kaç? Alo. Reis, reisim. Hala. <laughs> <laughs> aleyküm. aleyküm selam aleyküm. abi. Hayırdır kurban olayım. Abi, gözünü seveyim. Benim adımı niye geçirdin orada? Abi namussuzluk yaptılar. Abi o benim ismim sende saklı kalması lazım. Bir, ben sana bir şey söylüyorum. Yani bu sana aktardığın... Ya e abi sen olayın, şifre... sen olayın... Sen olayın şahidisin de abi. Abi şahidim de o işin öyle o şekilde bak sadece Süleyman Soylu değil yarın medyada bütün bu şeyler çalkalanır yani Hadi Özışık Hadi sen hedef yapmış Abi olur. hayır sen Süleyman Bey'le görüşmeye gidiyorsun benle ilgili değil ki o ben o şekilde anlattım sen dinlememişsin. Abi dinledim ben. Yani sen beni övüyorsun, ediyorsun, Allah senden... Sen Süleyman Bey'le görüşmeye gidiyorsun, bu konu açılıyor. Ben öyle anlattım. Abi, şöyle, e, giden Süleyman, Süleyman Özışık gidiyor. Yani giden konuşan Süleyman da benim ismimin orada geçmesi sıkıntı yaratır. Çok ciddi sıkıntı yaratır. Yani o çocuklar o bölümü Hacı Özışık kısmını kırparlarsa bir sorun yok yani. Abi ben sana dönüyorum abi. Bir müsaade et dönüceğim. Gözünü seveyim. Yani çok önemli abi. Ben sana döneceğim abi. Hemen dönüyorum Medya abi. Hemen bize dönecek abi. Tamam abi dönüyorum. Tamam abi.